Herkese merhaba, Yasemin Tüzemen ben. Klinik psikolog, psikoterapistim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda size böyle iki farklı kameraya birden bakıyor olacağım. O yüzden arada sırada gözüm bir buraya kayabilir, bir buraya kayabilir. Affınıza sığınarak bunu da açıklama ihtiyacı hissediyorum. Bugünkü videomda size aslında bir konu seçmedim. Biraz doğaçlama gideceğiz. Yine defterimdeki konulardan bir tanesini ele almak istiyorum. Bugün yine defterimden bir konu seçeceğiz birlikte. Böyle doğaçlama olsun. Böyle açayım konu listeme. Böyle parmağımla seçeyim. Bence daha heyecanlı olur. Hem anneden hem babadan yaralı büyüyen çocuk. Hem anneden hem babadan yaralı büyümek ne anlama gelir? İleriki hayatımızı bizim nasıl etkiler? Şöyle, bir insanın sağlıklı bir kimlik ve kişilik gelişimi için ilk 3 yıl özellikle çok önemlidir. En kritik dönem diyebiliriz ilk 3 yıla preödipal dönem olarak geçer. Bir sonraki dönemde ödipal dönem olarak geçen 3 ile 7 yaş arasıdır. Aslında 3-6 yaş arasıdır ama bizler birazcık daha 7 yaşa doğru evrildiğini düşünüyoruz psikoloji camiasında. O yüzden 3 ile 7 yaş arasını ödipal dönem olarak kabul ediyoruz. En önemli dönem 0 ile 3 yaş arası dönemdir. Bu dönemdeki en önemli figür anne figürüdür. Yani çocuğa bakım veren kişidir. Anneden kastettiğimiz aslında çocukla en çok vakit geçiren, onunla ilgilenen kişi kimse o çocuğun annesi olarak kabul edilir. Bu kişinin kimliği, kişiliği, psikolojik yapısı çocuğun ilerideki yaşantısındaki hayatını, psikolojisini, bakış açısını, insanlarla özellikle ikili ilişkilerini, kendilik algısını pozitif ya da negatif yönde etkilemesindeki önemli bir referans kaynağıdır. Bunu şeye benzetebilirsiniz, bir binanın kolonlarına benzetebilirsiniz. Yani kolonlar ne kadar sağlamsa bina da depreme karşı o kadar dayanıklı olacaktır. Psikolojik olarak anne tarafından yerinde yeterince kapsanan, ihtiyaçları yeterince görülen, annenin çocuğa senkronize olabildiği, çocuğun ihtiyaçlarını görebildiği ve yerinde yeterince besleyip destekleyebildiği ortamda birey sağlıklı bir kişi olarak yaşamını sürdürür. Yani ikili ilişkilerinde, kendilik algısında, insanlara algılayış şeklinde ve dünya ile alakalı pozitif bir algı oluşturur. Bu dönemde yaralı olmak, yani anne tarafından yerinde ve yeterince kapsanamıyor olma hali ilerideki yaşantımızı tabii olumsuz yönde etkiler. Ne gibi olumsuz etkiler? Mesela bireyin kendiyle ilgili pozitif bir algı geliştirmesini engeller. Güzelliğiyle alakalı, bütünlüğüyle alakalı, güvenle alakalı, insanları algılayış biçimiyle alakalı, olaylar karşısındaki dayanıklılığıyla alakalı sorunlar yaşar. Kendine güveni zayıf olur, özgüveni zayıf olur, insanlara güveni zayıf olur, hayatla ilgili algısı daha negatif olur, depresyona yatkınlığı daha güçlü olur. Yani 0 ile 3 yaş arasında anne tarafından yeterince kapsanmamış olan bireyler psikolojik durumlara karşı, olumsuz olaylara karşı daha dayanıksız olurlar. Çok daha kolay depresyona girip çok daha kolay hastalanabilirler. İnsanlarla ilişkilerinde çok daha fazla sorun yaşarlar.
Bu şekilde açıklayabilirim 0 ile 3 yaş arasını. Annenin çocuğun bu dönemdeki psikolojik, fiziksel, duygusal ihtiyaçlarını fark edemeyişi, belki annenin depresyonda olması bu süreçte ya da çocuğu yeterince sevmiyor oluşu, kabullenmediği bir evliliğin içerisinde bir çocuk dünyaya getirmiş olması ya da mutlu olmadığı bir ilişkide böyle eşini sevmiyordur, babasıyla alakalı sorun yaşıyordur anne ya da annesiyle alakalı sorun yaşıyordur. Çocuğuna da negatif algıdaki bir bireyin uzantısı gibi bir yaklaşımla yetiştirebilir. Mesela dünyaya getirdiği çocuk eşine benziyordur. Anne de eşini sevmiyordur. Eşini sevmediği için çocuğa da aynı muamelede bulunabilir. Ya da anne kendi çocukluk yaşantısında anne tarafından dışlanmış, sevilmemiş olabilir. Yine bunun akabinde de çocuğa karşı aynı duyguları yansıtıyor olabilir. Bunların hepsi bireyin yara almasına nedendir. Ya da çocuğun beslenmeyle alakalı ihtiyaçları vardır. Mesela karnı acıkıyordur ama anne çocuğun karnının acıktığını fark etmiyordur. Ya da duygusal olarak acıkıyordur, sevilmek istiyordur çocuk mesela. Anne onun sevgisine ihtiyacı olduğunu fark etmiyordur. Daha kördür belki o noktada ya da kendiyle daha meşguldür. Bu gibi birçok durum sayabiliriz. Ya da anne depresyondadır mesela, çocuğun yine ihtiyaçlarını görebilme noktasında yetersizdir. Ya da mesela çocuk zorlandığı bir durum karşısındadır, ağlıyordur. Anne onu yatıştırmakta zorlanıyordur. Anne çocuğun duygusunu regüle etmekte kendi zorlanıyordur. Bazen olabiliyor mesela çocuk yere düşüyor, anne o duyguyu tolere edemiyor, çocuğun yaralanmasını tolere edemiyor, durumdan uzaklaşıyor. Ya da anne yeterince olgunlaşmamışsa, çok genç yaşlarda, yani daha çocuk yaşlarda diye tabir ettiğimiz yaşlarda bir evlilik gerçekleştirmişse, hazır olmadığı bir annelik sürecine girmişse yine çocuğun birçok ihtiyacını görme noktasında yine yetersiz kalabiliyor. Onu yerinde ve yeterince kapsayabilme, işte ağladığında neye ihtiyacı olduğunu hissedebilme, kavrayabilme noktasında bazen yetersiz olabiliyor. Bunların hepsi akabinde çocuğun yaralı büyümesine neden oluyor. Yani tırnak içerisinde yaralı diye tabir ettiğimiz yaralı büyümek demek, anne tarafından çocuğun yerinde ve yeterince görülmeyişi, yerinde ve yeterince kapsanmayışı, onarılmayışı. Yani dünya güvenli bir yer, anne kucağı güvenli bir yer, dolayısıyla dünya güvenli bir yer algısında yetişmemesine neden oluyor. Baba da bir çocuğun aslında özgüven gelişiminde ve otoriteyle olan ilişkisinde, yani otoriteden kastettiğim şu aslında ilerideki işveren figürü, kendi patronu pozisyonundaki figürler, yani aslında babasını temsil eden güç temsili olan figürler karşısındaki ilişkilerini etkiliyor. Bir kız çocuğuysa erkekle olan ilişkisini etkiliyor, partner ilişkisini etkiliyor. Babadan da yerinde ve yeterince ilgi, sevgi ve değer göremeyen çocuklar yine 0 ile 7 yaş dönemini tamamladıklarında çok daha ego kapasitesi zayıf, kendi duygularını düzenlemekte zorlanan, özgüven problemi yaşayan, ileriye yönelik hedef oluşturmakta ya da kendi benliklerini ortaya koymakta daha zorlanabilen, depresyona daha açık, ihmale ve istismara çok daha açık, ruhsal sorunlara yakalanmaya çok daha açık hale gelebiliyorlar.
Yani klinik çalışmalar aslında bunları gösteriyor. Bizler özellikle psikoterapi sürecine girdiklerinde danışanlar ilk sorguladığımız noktalar aslında anneyle kurduğu ilişki. Yani anne tarafından ne kadar görüldü, ne kadar sevildi, ne kadar değerli hissettirildi bu birey ve akabinde babayla ilişkisi nasıl? Buralarda yaralı olan bireylerin yansımalarını net bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle anneyle ilişkisinde çok fazla sorun yaşayan insanların hayatla ilgili ilişkilerinde, insanlarla ilgili ilişkilerinde ve benlik algılarında çok daha fazla olumsuz durumlar görülebiliyor. Güvenme noktasında, bağlanma noktasında, özellikle güvenli ve güvensiz bağlanma noktasında çok daha yaralı olabildikleri, hayatla ilgili zorluklar karşısında dayanma kapasitelerinin çok daha zayıf olduğunu görebiliyoruz. Baba ile ilgili meselelerde akabinde ne kadar fazlaysa özellikle ikisinin bir aradaki varlığı psikolojik sorunların daha da artmasını ve başa çıkılamaz bir noktaya ulaşmasına katkı sağladığını görebiliyoruz. Bu bireyler çünkü hayata tutunacak bir dal arıyorlar aslında. Kendilerini güçlendirebilmek, varoluşlarını ortaya koyabilmek için bir dal arıyorlar. Bu noktada da psikoterapi süreçleri birazcık daha uzun sürebiliyor bu bireylerin. Özetle söylemek gerekirse hem anneden hem babadan yaralı olan bireyler, yani tutunacak bir dal bulamayan bireyler evin içerisinde o kapsanma, ait olma, aynalanma, sevilme, görülme, yerinde ve yeterince beslenme hem duygusal açıdan hem fiziksel açıdan bunları yerinde ve yeterince sağlayamayan bireylerde ilerideki hayatlarında ruhsal problemlere yakalanma, belki aynı şekilde otoimmün hastalıklara yakalanma ihtimalleri çok daha fazla görülebiliyor. İkili ilişkilerde, üçlü ilişkilerde çok daha fazla problemler, benlik algılarıyla alakalı, kendilik algılarıyla alakalı, özgüvenle alakalı çok daha fazla problemler görülebiliyor diyebilirim. Hayatta çocuklarımıza verebileceğimiz aslında en büyük servet, belki iyi bir gelecekten, maddi yatırımdan ziyade onlara hayatta mutlu olabilmeyi öğretmek, onları sevebilmek, görülmesi gereken noktalarda onu görmek, ihtiyacı noktasında onu desteklemek, yanında olduğunu hissettirmek her zaman ve koşulsuz sevebilmek, seni sen olduğun için seviyorum diyebilmek ve bunu çocuğa gönülden hissettirebilmek, onun ileride çok daha sağlıklı, mutlu, bütün zorluklar karşısında tek başına var olabilen, yalnız kalabilen, üretebilen, düşünebilen, geliştirebilen kendisini ve insanlığa katkı sağlayabilen bir birey olmasında, sağlıklı bir birey olmasında hem ruhsal olarak hem bedensel olarak çok önemli diye düşünüyorum.